Avrupa Birliği ile arasındaki krizi aşmak için girişimleri sürdüren Polonya seçimlerden sadece üç ay sonra siyasi bir kargaşaya sürüklendi. Ülkede Hukuk ve Adalet Partisi'nin seçimleri kazanmasının ardından Ekim ayından bu yana protesto gösterileri hız kesmeden devam etti. Ekim ayından bu yana hükümetin yargıyı kontrol altına alabilmek için yaptıkları ve medyanın ülkeyi ikiye böldüğü iddiası Avrupa Parlamentosu'nu harekete geçirdi. Avrupa Birliği, Varşova'nın temel demokratik ilkelere uyup uymadığını kontrol etmek için soruşturma başlattı. Başbakanlık sözcüsü Polonya'nın yaptırımlara tabi tutulmaması için Avrupa Komisyonu'nun soruşturmayı durdurmasını ümit ediyor.
We uh, have a conflict, clear conflict with the European Commission, but the Polish government is open to dialogue.
Avrupa Komisyonu'yla net bir çatışma söz konusu ama Polonya hükümeti her türlü diyaloğa açık.
The Polish government wants to discuss all these things that uh, seem to be controversial, that the European Commission uh, apparently does not understand fully.
Polonya şu an için Avrupa Komisyonu'nun anlamakta güçlük çektiği çelişkili görünen her konu üzerinde tartışmaya hazır. Polonya hükümeti tarafından alınan çelişkili önlemlerden biri de Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinin önemli konularda mutlak çoğunluk yerine üçte bir çoğunluk şartını araması.
This is an entirely unreasonable way of interpreting the Constitution to conclude that the Constitution would allow through normal procedural law to completely paralyze this very important organ of constitutional control.
Anayasanın basit bir prosedürle en önemli organlardan birini felç edebileceğini düşünmek çok mantık dışı bir yorum. Yasaların anayasaya uyup uymadığını kontrol etme gücüne sahip olan tek kurum bu.
Actually, the only organ, the only body that has power to control the constitutionality of laws.
Ülke genelinde protesto göstericilerinin öfkesini arttıran bir diğer husus da hakim onayı olmadan vatandaşların internet üzerindeki bilgilerinin polis ve gizli servislere iletilmesi. Polonya Hukuk ve Adalet Partisi, Macaristan Başbakanı Viktor Orban gibi demokratik özgürlükleri göz ardı ederek kendi siyasi ajandasını empoze etmekle suçlanıyor.
Egyébként elemző szerint Európának számolni kell egy lengyel-magyar tengellyel, ami meghatározott törésvonalat képez Brüsszellel szemben.
Çok sayıda siyasi analist Avrupa'da Brüksel'e karşı başkaldıran bir Macar-Polonya çizgisi oluştuğunu savunuyor.
Hogy ez pontosan mit jelent, azt talán jól tükrözi a lengyel külügyminiszter minapi nyilatkozata, aki szerint országa nem kér a multikulturalizmusból, amit szerinte biciklisták és vegetáriánusok képviselnek, akik csak megújuló energiát használnak.
Avrupa'nın yenilenebilir enerji kullanan vejeteryan ve bisikletçiler tarafından temsil edildiğini açıklayan Polonya Dışişleri Bakanı bu konuya güzel bir örnek.
Kovács Gábor, Euronews, Varsó.